Ee, şimdi yirmi dört Ocak depremi Malatya'mız ve Elazığ'ımızı çok etkilemişti. Elazığ'da yaklaşık otuz yedi kişi hayatını kaybederken Malatya'da da dört kişi hayatını kaybetmişti. Biz hem Elazığ'a gittik, olay yerini incelemiştik, hem de Malatya'daki Doğan Yol'a, Pötürge'ye, Gökçe'ye, oradaki bütün yapı stokunu inceleyerek e, bilgi edinmiştik. Yani depremin verdiği hasarı tespit etmiştik. Şimdi bu deprem e, Sivrice merkezliydi. Malatya'ya biraz uzak olmasından dolayı Malatya merkezdeki binalarımızı çok fazla etkilemedi. Ama Elazığ'a daha yakın olmasından dolayı Elazığ'daki yapı stokunun da çok e, iyi olmamasından kaynaklı olarak burada e, Elazığ'da çok daha fazla Malatya'ya göre daha fazla hasar meydana geldi. E, yapmamız gerekenleri anlatmaya başlayınca yapı stokumuzun ne kadar sıkıntılı olduğunu e, söyleyip buralardan e, can ve mal kayıplarının Malatya'nın ekonomis-, ekonomisinin çökeceğini anlattıktan sonra biraz daha e, gündem bulmaya başladık. Şimdi bizim Sivrice'den sonra, yani Doğan Yol, Sivrice, Pötürge'ye kadar olan e, fayımız iki defada kırıldı. Bu yaklaşık doksan kilometrelik bir faydı. Bunun elli kilometresi bir kırıldı, kırk kilometresi bir kırıldı. Eğer bir seferde kırılsaydı daha büyük deprem üretecekti. Şimdi bu deprem, buradaki deprem yaklaşık bir yıldır artçı depremler üreterek hala enerjisini devam ettiriyor. Fakat artçı depremler tabii ana deprem kadar etkili olmadığı için yine burada çok fazla etkilenmiyoruz binalarımız. Şimdi kırsal bölgelerdeki binalarımızın mühendislik hizmeti almadan yapıldığından kaynaklı olarak artı malzeme olarak Çamurla taşın tutturulmasından yapılan yapılar olduğu için oralarda daha fazla e, hasar meydana geldi. Malatya merkeze uzak olmasından kaynaklı olarak altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem Malatya'daki binalarımıza çok büyük hasar vermedi. Eğer biraz daha e, şimdi olacak olan, bundan sonraki faydaki olacak olan depremi anlatırsam çok daha iyi anlaşılacak. Şimdi Pötürge'ye kadar enerji boşaldı ama artçılar devam ediyor. Şimdi Pötürge'den sonra esas bizim e, riskli dediğimiz faya geldik. Bu fay Çelik, e, Sir, e, Sincik'ten başlıyor. E, Pötürge'den sonra Sincik, Çelikhan, Erkenek, Gölbaşı. Bu aradaki fay en son bin sekiz yüz yetmiş beşte kırılmış. Bundan sonra bir fayımız var. E, Gölbaşı, e, Pazarcık, Türkoğlu. Bu fayımız da en son bin beş yüz on üç yılında kırılmış. Şimdi bu e, fayda henüz e, stres aktarıldı ama burada daha öncü deprem diyebilece-, diyebileceğimiz deprem meydana gelmedi. Şimdi bizim bu depremden önce, olası muhtemel bu depremden önce e, binalarla ilgili, yapı stokuyla ilgili kentsel dönüşümden faydalanarak Malatya'nın dönüşümünü mutlaka sağlamak zorundayız. Sincik'ten sonra Gölbaşı'na kadar olan yerdeki fayın kırılması halinde yedi nokta iki büyüklüğünde ya da yedi ile yedi nokta iki arasında. Gölbaşı'ndan sonraki Pazarcık, Türkoğlu fayı ise yedi nokta dörde kadar çıkacak bir enerji birikmesi söz konusu. Bu fayın tek seferde kırılması çok daha büyük enerjinin açığa çıkması demektir. Eğer iki defada ya da üç defada kırılma ihtimali meydana gelirse, e, burada işte yedi ve yedi nokta dört arasında çeşitli değerlerde depremle karşılaşacağız. Şimdi Sivrice Malatya'ya biraz uzaktı. Bu söylediğimiz fay kuş uçuşu mesafeyle Malatya'ya otuz kilometre bir mesafede. Yani Malatya merkezi daha çok etkileyecek yakınlıkta bir fay. Bu fay deprem üretecek, zamanını bilmiyoruz. Bu deprem on yıl sonra da olabilir, on dakika sonra da olabilir.